beş Eylül bin dokuz yüz altmış dokuzda Sovyetler Birliği'ne bağlı uzak Sibirya köyü Rızavçik'te bilim kurgu romanlarından fırlamış gibi görünen olağanüstü bir olay gerçekleşti. Bu belki de uzun zaman önce burada harekete geçmiş atalarımız veya kozmik bir zeka tarafından yapılmış bir işti. Çünkü yetmiş metre derinlikte sekiz yüz milyon yıl öncesine veya bazı bilim insanlarına göre yüz milyon yıl öncesine ait bir lahit bulundu. Bu, yerin derinliklerinde loş ışıklı kömür madeni tünellerinde meydana geldi. Madenciler her zamanki gibi yetmiş metre derinlikte kömür çıkarıyorlardı. Ancak metalin taşa ritmik çarpması sırasında bir madenci beklenmedik bir şekilde taştan daha yumuşak bir şeye vurdu. Bu ses, alışık oldukları sağlam dirence tamamen zıt bir ses çıkardı. Madenci durdu, yüzünü sildi ve merakla enkazı temizleyerek karanlığa açılan bir duvardaki çatlağı ortaya çıkardı. Ustaca vurulan birkaç darbeyle taş yıkıldı ve madenciler binlerce yıldır ışık görmemiş gizli bir odaya açılan duvarın çöküşü karşısında hayretler içinde kaldılar. Işıkları bu sahnenin onların hafızalarına sonsuza dek kazınmasını sağlayacak bir manzaraya uzun gölgeler düşürdü. Yaklaşık üç metre uzunluğunda ve bir metre yüksekliğinde muhteşem tasarımlı büyük bir mermer lahit gördüler. Hemen ardından maden bölgesinin şefi Alexander Masalgin madencilerinden birinden bu inanılmaz raporu aldı. Bu keşfin potansiyel önemini fark eden Masalgin hemen Sovyet yetkililerini bilgilendirdi. Bu da geniş çapta spekülasyon ve komplolara yol açan bir dizi olayı tetikledi. Masalgin, taş lahidin yüzeyin yetmiş metre altındaki yerinden çıkarılmasını emretti. Bu görev dikkat ve titiz bir çalışmayla gerçekleştirildi. Lahit yüzeye zorlukla çıkarılırken madencilerin hayallerini içinde bulabilecekleri altın ve mücevherler süslüyordu. Ancak daha sonrasında biraz hayal kırıklığına uğradılar ve Sovyet yetkililerin keşfi onlardan alıp hiçbir şey vermeden, içindekiler hakkında bile bilgi vermeden nasıl el koyacağını tartıştılar. Meraklarına yenik düşen madenciler lahiti açmaya karar verdiler ve içinde buldukları şey gören herkesi şaşkına çevirdi. Beklenen hazinenin yerine yirmi beş ila otuz yaşları arasında tahmin edilen genç bir kadının mükemmel şekilde korunmuş cesedini buldular. Mezarı açtılar. Kapak açılmıyordu ama bir süre sonra açabildiler ve lahitin içinde yatan bir kadındı. Muhtemelen otuz yaşında, örgülü saçları ve mavi gözleriyle oradaydı. Kadın sanki uyuyormuş gibi yatıyordu. Uzun koyu kahverengi dalgalı saçları beline kadar dökülüyordu. Şaşırtıcı bir şekilde şeffaf olan ve bilinmeyen bir kumaştan yapılmış gibi görünen beyaz bir elbise giyiyordu. Etrafını gizemli bir pembe sıvı sarıyordu ve başının yanında o zamanın madencileri tarafından tanınmayan küçük bir siyah metal kutu vardı. Ancak yıllar sonra akıllı telefonun icadı ve geliştirilmesiyle olaya tanık olanlar kadının yanındaki siyah kutunun akıllı telefona benzer bir cihaza benzediğine inandı.
Kadının cildi dikkat çekici şekilde pürüzsüz ve temizdi. Çürüme veya yaşlanmanın hiçbir işareti yoktu. Cildi inanılmaz derecede beyazdı. Albino bir kişinin teninden daha beyaz. Madencilerden daha canlı ve sağlıklı görünüyordu ve herkes onun güzelliğinden büyülenmişti. Lahit birkaç saat boyunca açık kaldı. Neredeyse tüm köylüler onu görmek için geldi. Meraklı ve belki de pembe sıvının dikkat çekici görünümüyle motive olan cesur bir genç, toplanan kalabalığı şaşırtmak için parmağını sıvıya daldırıp tadına bakmaya karar verdi. Tadı yoktu ve tamamen kokusuzdu. Ancak sadece bir hafta sonra zihinsel durumu hızla kötüleşti. Kafa karışıklığı o kadar şiddetliydi ki kendi evini tanıyamaz hale geldi ve sonunda dondurucu kış soğuğuna yenik düşerek öldü. Ölümü gizemli keşifle bağlantılı olarak rapor edilen tek ölüm olmayacaktı. Güzellik kısa bir süre sonra köyün bulunduğu bölgenin adı olan Tisul'dan dolayı Tisul Prensesi olarak bilinir oldu. Sonunda bölgeden yüksek rütbeli yetkililer geldi. Yanlarında polis, itfaiye ve askeri temsilciler vardı ve hepsi olay yerine indi. Onlarla birlikte sivil kıyafetli Sovyet istihbarat ajanları da vardı ve kırmızı bir helikopterle geldiler. Hemen lahidin çevresini boşaltıp toplanan kalabalığı içerideki bulaşıcı tehlikeler konusunda uyardılar. Amacı lahidi helikopterleriyle hava yoluyla taşıyıp analiz edilebileceği bir yere götürmekti. Ancak lahidin hava yoluyla taşınması girişimleri aşırı ağırlığı nedeniyle başarısız oldu. Bunun yerine pembe sıvıyı ayrı taşınacak özel kaplara boşaltmaya karar verdiler. Bu da lahidi daha hafif hale getirecekti. Bunu yaparken inanılmaz bir şey oldu. Pembe sıvı kurutulduğunda mükemmel şekilde korunmuş ve canlı görünen kadın bedeni, izleyicilerin gözleri önünde birkaç dakika içinde beyazdan siyaha dönüşerek canlı görünümünü kaybetti. Bu, birçok kişinin pembe sıvının ve lahidin bedeni koruyabilecek bazı koruyucu özelliklere sahip olduğuna inanmasına neden oldu. Tisul Prensesi sonunda bilimsel analiz için Novosibirsk'e taşındı. Birkaç hafta sonra Novosibirsk'ten bir profesör Rızavçik köyüne gelerek madende yapılan sıra dışı keşif hakkında bir konferans verdi. Prensesin korunma durumunun arkeoloji veya paleontoloji alanında daha önce karşılaşan hiçbir şeye benzemediğini açıkladı. Onu saran sıvının doğal veya yapay hiçbir mumyalama işlemine benzemeyen açıklanamaz özelliklere sahip olduğunu belirtti. Lahitin içindeki kadının yaşı ve kökenini anlayabilmek için radyokarbon tarihlemesi dahil olmak üzere bir dizi testler yapıldı. Ancak organik materyallerin yaşını elli bin yıla kadar belirleyebilen güvenilir bir yöntem olan radyokarbon tarihleme, elimizdeki görev için yetersiz kaldı.
Lahit materyali, koruyucu sıvı ve prenses beklenen standartlarla uyuşmadı. Bilim insanları jeolojik katmanları analiz ederek ve daha gelişmiş tarihleme teknikleri kullanarak diğer yöntemlere başvurdu. Bu analizlerden çıkan sonuç devrim niteliğindeydi. Veriler, Tisul Prensesi ve Lahid'in yaklaşık sekiz yüz milyon yıl öncesine dayandığını gösteriyordu. Bu da bilimsel topluluğu şaşırttı ve insanlık tarihine dair temel varsayımları sorgulattı. Böyle bir yaş, prensesi sadece insan medeniyetinin şafağının çok öncesine değil, aynı zamanda karmaşık yaşam formlarının ortaya çıkışından önceki bir zamana yerleştirdi. Bu şaşırtıcı keşif, dünya üzerindeki yaşamın zaman çizelgesini yeniden değerlendirmeye zorladı. Sonuçlar doğruysa, koruyucu sıvı ve lahidi yaratabilecek yeteneğe sahip olan bir medeniyetin varlığını ima eder. Bu da bilimin, gezegenin sadece en basit yaşam formlarıyla dolu olduğunu düşündüğü bir zamanda var olmuş olabileceğini gösterir. Bunun sonuçları derindi. Sadece insanlık tarihinin yeniden yazılmasını değil, aynı zamanda evrimsel zaman çizelgesinin kendisinin kapsamlı bir revizyonunu da öneriyordu. Ancak bu, burada sunulan tek teori değildi. Bazıları prensesin dünyadan çok daha az güneş ışığına sahip bir gezegenden gelen bir grup uzay ziyaretçisinin parçası olduğuna inanıyordu. Prensesin tamamen beyaz cildi böyle bir gezegenden geldiğinin bir işareti olarak görülüyordu. Tisul Prensesi'nin keşfi sorular, teoriler ve sonuçlarla dolu bir Pandora'nın kutusunu açtı. Hikaye yayılmaya başladı ve yerel bir gazetede bu keşifle ilgili bir makale yayınlandı. Ancak bu, Sovyet istihbaratından hızlı ve sert bir tepkiyle karşılandı. K G B ajanları geri döndü, hikayeyi saçma olarak nitelendirdi ve böyle bir şeyin olmadığını ve böyle bir keşfin yapılmadığını söyleyerek fikri aşıladı. Ayrıca makaleyi içeren tüm gazete kopyalarını toplamaya başladılar. Bilgileri halkla paylaşan profesör ve gazetenin baş editörü, Sovyet hükümetinin dünyadan saklamaya çalıştığı bir olay hakkında konuştukları için cezalandırıldı. Sonuçta bu, Soğuk Savaş'ın zirvesiydi. Kimse Tisul Prensesi hakkında bir daha konuşmaya cesaret edemedi. Sovyetler Birliği'nin çöküşüne kadar. O zaman ifade özgürlüğü ve bağımsız medya ortaya çıktı ve bu keşfi kapsayan başka bir makale yayınlandı. iki bin iki yılında yayınlanan makale, sekiz yüz milyon yıllık kadın başlığını taşıyordu. Önce Kakasya gazetesinde, sonra Arkayım gazetesinde yer aldı. Makaleyi yazan gazeteci, bu hikayeyi ona anlatan kişinin geçmişte bu organizasyonun gizli bir bölümünde çalışmış olan emekli bir K G B albayı olduğunu iddia etti. Hikaye tekrar popülerlik kazandı. Şu anda Rızavçik köyüne yakın Lahid'in bulunduğu yerden uzak olmayan bir yerde bir anıt taşı dikildi. Anıt üzerindeki plaket şöyle söylüyor.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılında buradan çok uzak olmayan bir yerde kömür hattının geliştirilmesi sırasında bir mezarlık keşfedildi. iki metre uzunluğunda bir mermer lahitte genç ve güzel bir kadın yatıyor. Lahidin bulunduğu kömür hattının yaşı göz önüne alındığında kadın yüzlerce milyon yıl önce gömülmüş. Hatta konu merkezi televizyon ekranında tartışıldı. Rızavçik köyünden lahidi kendi gözleriyle açık gören tanıklar keşfin doğruluğunu onayladı. Ancak hikayede daha fazlası vardı. Daha sonra Tisul Prensesi'nin keşfinden yıllar sonra lahitle ilişkilendirilen kişiler arasında garip ölümler serisi ortaya çıktı. K G B'nin taş lahidi müsaade etmesinden sadece altı ay sonra Rızavçik köyüne talihsizlik dalgası vurdu ve yas içinde bıraktı. Trajedi acımasızca başladı. Tisul Prensesi'nin lahidini keşfeden adam Ivan Karnaukov'un hayatı korkunç bir kazada sona erdi. Karnaukov hiç içki içmezdi. Sonra birdenbire sarhoş olduğu ve motosikletiyle bir kamyonun çarpması sonucu öldüğü ilan edildi. Üzücü trajedinin devamında Ivan'ın ölümünden bir ay sonra bir madenci boğularak öldü. Bu karanlık olayların tek hayatta kalanı Tisul Prensesi'nin keşfinin tek olmadığını açıklayan jeolog Vladimir Podreshetkinov'du. bin dokuz yüz yetmiş üç yazında askeri güçler tekrar Tisul bölgesine indi. Vladimir Podreshetnikov anlattı. Askerler ormanın etrafında sıkı bir çevre oluşturdu. Yerel halkın erişimini engelledi ve köy sokaklarında devriye gezdi. Askerlerin varlığı sır perdesiyle çevriliydi. Köylülere sakin kalmaları tavsiye edildi ancak herhangi bir açıklama yapılmadı. Yıllar sonra Vladimir Podreshetnikov'un anlattıkları Federal Güvenlik Servisi'nin emekli generali ve özel hizmetler tarihçisi olan Valeri Malevanni tarafından doğrulandı. Arşiv kayıtlarına göre bin dokuz yüz yetmiş üçte bölge bariyerlerle çevrildi. Oradan uzak olmayan bir yerde ek mezarların keşfedildiği bir ada bulunan göl vardı. Bu mezarlarda orijinal keşifle şaşırtıcı bir benzerlik taşıyan iki lahit daha bulundu. Bu lahitler Moskova'ya taşındı ve yaklaşık iki yüz milyon yıl öncesine tarihlendirildi. Köylülere olay hakkında sessiz kalmaları talimatı verildi. Raporlara göre taş ocağındaki madencilik faaliyetleri bir süre devam etti. Ancak sadece yeni işçilerle. Yerel halkın girişi engellendi. Bazıları hikayeyi gazetecilik ve halk kurguları tarafından abartılan uydurma bir masal olarak reddederken, diğerleri onun gerçekliğine inanıyor. Keşifle ilgili tüm fiziksel kanıtların toplanıp her şeyin gizli tutulması nedeniyle yalnızca hayatta kalan tanıkların raporlarına ve Valeri Malevanni tarafından açığa çıkarılan bilgilere sahibiz. Rızavçik köyüne yakın büyük bir kömür madeni olduğu gerçeği bin dokuz yüz yetmiş ikide bilinmeyen nedenlerle tamamen kapatıldı.
Rusya'nın bu bölgesinin dünyadaki en eski kömür yataklarını bulabileceğimiz yer olduğu da dikkate değer. Keşfin ilk anlarında ve Tisul Prensesi'nin ilk incelemeleri sırasında çekilen fotoğraflar ve video kayıtlarının olduğuna inanılıyor. Ancak bunlar kişisel ve kurumsal arşivlerden kayboldu. Keşfin detaylarını içeren belgeler, araştırmacıların notları ve hatta koruyucu sıvıdan alınan örnekler dahil olmak üzere dokümanlar toplandı veya yok edildi. Hükümetin delillerin ortadan kaldırılması ve bilgilerin bastırılmasındaki rolü daha fazla spekülasyona yol açtı. Şeffaflık eksikliği ve bu keşfi kamu bilincinden silme çabası birçok kişinin müdahalenin arkasındaki nedeni sorgulamasına neden oldu. Taş lahitin içinde veya Tisul Prensesi'nin varlığında mevcut tarihsel anlatıya veya ulusal güvenliğe tehdit oluşturabilecek bir şey mi vardı? Yoksa baskı, insanlık tarihine ve teknolojiye önceden bilinmeyen içgörüler sunabilecek bilgiyi tekelleştirmeye yönelik bir girişim miydi? Bu keşfin gizemi, hükümetin gerçekleri gizleme çabalarıyla birleşince dünya çapında insanların hayal gücünü ateşledi. Somut kanıtlar olmadan yorumlamaları yönlendirecek Tisul Prensesi hikayesi, sayısız teoriye ev sahipliği yapan bir tuval haline geldi. Bu teorilerden biri, bilinen herhangi bir topluluktan çok daha önce var olan gelişmiş bir antik medeniyetin varlığıyla ilgiliydi. Tüm dış belirtilere göre o, dünya dışından gelmemişti. Muhtemelen insanlığın ataları olabilecek ileri bir antik medeniyetin temsilcisiydi. Bu düşünceyi savunanlar, lahitteki teknolojiyi, kaybolmuş kültürün bilgi teknolojisiyle çağdaş insanlığı aşan bir medeniyetin kanıtı olarak gösterdi. Bu medeniyetin gezegenin yaşanabilir olmadığını veya sadece en basit yaşam formlarını destekleyebileceğini düşündüğü bir dönemde dünyada var olduğunu öne sürdüler. Bu teoriye göre Tisul Prensesi bu antik toplumun bir üyesiydi ve belki de önemli bir figürdü. Binlerce yıl boyunca zamanın ötesindeki yöntemlerle korunmuştu. Bazıları keşfin tarihinin yanlış olduğuna ve prensesin yaşının sekiz yüz milyon yıl değil, yaklaşık elli bin yıl olduğunu, bunun da keşfi bir dönüm noktası haline getirdiğini düşünüyor. Diğerleri bir uzay gemisi enkazından gelmiş olabileceğini, yanındaki metal kutunun uyandırma zamanlayıcısı ve geri dönüş aracı olarak işlev görebileceğini öne sürdü. Bu teoriyi savunanlar, onun korunmasında kullanılan malzemelerin ve yöntemlerin herhangi bir bilinen insan teknolojisini aşan bir kaynaktan geldiğini, bunun da onun bu dünyadan olmadığını gösterdiğini iddia etti. Fiziksel kanıtların yokluğu bu keşfi çağdaş bir efsaneye dönüştürdü. Hala büyüleyici ve tartışmalı bir hikaye olarak kalmaya devam ediyor. Tisul Prensesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Teorilerinizi aşağıdaki yorumlarda bizimle paylaşın. Görüşmek üzere.